Herkese yeniden merhaba. Bugün çekiliş sonuçlarını açıklayacağım. Buradan da gördüğünüz gibi size yani kazanana Lego seti vereceğimi söylemiştim bu şekilde. Elbette benim gibi benimki gibi böyle tozlu kurulmuş bir şekilde olmayacak. Ee, internetten size e-postayla e, sipariş edeceğim. <laughs> Sipariş edeceğim nasıl söylediysem işte göndereceğim. O şekilde yapacağım. Elbette size para, parasını yani siz ödemeyeceksiniz. Ben ödeyeceğim. Kargo parası falan hiçbir şey yok. Oo, Lego seti de bayağı güzelmiş. Ama çok tozlu. Arkadaşım zaten Pınar demedi mi? Bunun e, yepyenisini sipariş edecekmiş internetten. Öyle dedi. Kutusuyla beraber. Hatta e, kurulmamış, tozlu değil falan. Öyle işte, anladın mı? Ha. Neyse arkadaşlar, size hemen yani sizi daha çok meraklandırmayayım ve hemen kuramızı çekelim. Şöyle şöyle karıştırayım. Ve çektim kuramı. Gerçekten de çok merak ediyorum kim çıktı diye. Ay ben bunu açamam ya, öf. Ama açmam lazım yani kuralların, kuralların gereği bu. Neyse. üç, iki, bir. Oyuncu hayatı çıktı. Oyuncu hayatı bana Hangouts'tan veya e, Facebook'tan falan e-posta olarak bana e, yazabilirsin ve hemen sana sipariş ederim. Bunu ilk baştan söylüyorum. Kazandığını çok tebrik ediyorum. Hemen bu yazıyı da bir kenara koyuyorum. Ve arkadaşlar tabii ki de ne kadardır video gelmiyor çekiliş sonuçları hakkında. Çünkü çekilişi yapmak için mesela burada bayağı bir kart hazırladım arkadaşlar. Ee, tabii herkesin adını yazamaya, yazamamış olabilirim. Bundan dolayı özür dilerim ama yüzden fazla kişinin adını yazdım yani. Bu yüzden bayağı uzun sürdü. Hem her gün derste çalışıyorum. <clears throat> Bu yüzden her gün teker teker onları işte yazıyorum. İşte böyleydi. Ve kazananı tekrardan tebrik ediyorum. Ve bunu tekrar kenarıya koyuyorum. Kaç defa kenarıya koydum? İki kere elbette. Şimdi, şimdi videoyu maalesef kapatıyorum. Çünkü şarjım çok az. Şarjım yüzde bakayım on dokuzmuş. Arkadaşlar ve lütfen kazan, kazanamayanlar üzülmesin. Çünkü e, ben başka çekilişler falan da yaparım. O çekilişlerde inşallah siz de kazanırsınız. Hadi herkese görüşürüz. Hoşça kalın, mutlu kalın.